Asel Lina ne yaptı? Hadi kes sen bunu bakalım.
Takılırım oğlum.
Sandalyede oturalım düşersin masada.
Asel Lina ne yapıyor bak Asel Lina. Komik adam yapmış.
Kalıplarla da yapalım mı? Nerede bizim kalıplarımız?
Nerede kalıplar? Bak burada. Al.
Komik adam.
Evet. Hadi bir de kalıpla deneyelim nasıl
Bu nerede?
Asel Lina onu ne yapıyorsun?
oluyor?
Bak ağaç da var.
Çek canım.
Ne yapıyorsun?
Ay yapıştı.
Ne yaptın sen onu?
Yapıştı.
<laughs>
Ama şu an oyuncak çıkıyor. Yani oyuncak çıkıyor böyle.
Evet.
Hadi bana verir misin oğlum onları?
Oyuncak çıkıyor.
Ver. Aferin. Diğerini de veriyoruz Doruk.
Abi bir daha yapalım mı?
Diğer gel aşkım. Ben sana öğrettim nasıl yapması gerektiğini.
Şapkası da var Asel Lina'nın.
Böyle.
Hı.
Ben keseyim bunu.
Ayağı, eli, kulağı.
Nereye gidiyorsun? Gel gel.
Yani konuşup gelecek.
Hı.
Okula. Aa, gidemeyiz.
Kulak mı düştü?
Daha bak dans edeceğim.
Kulak mı düştü?
Evet, dans edeceğim.